E, iki gündür gerçekten Van'da olağanüstü bir misafirperverlik ve müthiş bir organizasyonla kürek yarışlarına katıldık. E, dört üniversitemiz, Van Yüzüncü Yıl Üniversitemizin e, ev sahipliğinde Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi kürek takımları buradaydı. Biz de yöneticilerimiz de buradayız. Bugün de ödül töreni vardı. Dostça, kardeşçe, hakikaten e, adeta Doğu ve Batı'nın buluşması niteliğinde bir e, etkinlik oldu. Hakikaten çok mutlu olduk. E, son derece güzel bir sonbahar e, mevsiminde müthiş bir etkinlik oldu. Umarım e, bu etkinlik bundan sonra da geleneksel hale gelir. E, bütün öğrencilerimizin, sporcularımızın, gelen akademisyenlerin çok mutlu olduğunu gördüm. Ben de e, bugün ödül töreni için buradayım. E, Van Denizi'nde e, kürekçilerimiz olabildiğine centilmence yarıştılar. E, YÖK Başkanımız Sayın Erol Özvar'ın e, önerisiyle aslında bu organizasyonu yaptık. O da e, bugün maalesef yurt dışında Cezayir'de olduğu için katılamadı ama e, bütün sporcularımıza tebriklerini ve e, selamlarını iletti. Biz de arkadaşlarımıza ilettik. Ben tekrardan Van Yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörümüz Sayın Hamdullah Şevli ve değerli ekibine ve katılan bütün sporcu kardeşlerime hem teşekkür hem tebriklerimi iletiyorum.
Üniversiteli Kürekçiler Van Denizinde Buluşuyor etkinliğimizin sonuna geldik. Az önce ödülleri de dağıttık. Boğaziçi Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Van Yüzüncü Üniversitesi'nin katılımlarıyla gerçekleştirilen Üniversiteli Kürekçiler Van Denizinde Buluşuyor etkinliğimizi inşallah önümüzdeki yıllarda Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar hocamızın hem katılımlarıyla hem de güçlü destekleriyle geleneksel hale getirmek istiyoruz. Daha fazla üniversitenin katılacağı bir etkinlik olsun istiyoruz. Şimdi de üniversitemizin sahilinde hem plaj voleybolu gösterileri hem de Yüzüncü Yıl Üniversitesi Rock topluluğunun konseriyle öğrencilerimize farklı bir e, atmosfer daha yaşatmak istedik. Bu etkinliğimizi önümüzdeki yıllarda inşallah gelenekselleştireceğiz.